Arkadaşlar merhaba. Sasa'yı hızlı bir şekilde inceleyelim. Esasına bakılırsa grafiğimiz çok net. Görmüş olduğunuz gibi düşen bir eğri ve yine altta sarı destek noktalarını birleştiren bir eğrimiz var. Buna filama formasyonu diyebiliriz. Biz bu hisseyi seksen T L hedefle yaklaşık şu seviyelerde incelemiştik, paylaşmıştık. I S O sıfır altı Pro önceliğinde e, bu hedefi sunmuştuk. Tabii ki hissedeki bölünmeler sonrası şu anda dört nokta on sekiz T L'ye inmiş fiyat. Ancak e, bu hedef fiyat geldikten sonra, yani seksen T L görüldükten sonra e, şirket yukarı yönlü ivmelenmesine devam etmişti ve bize şu seviyelerin oldukça pahalı olduğunu belirtmiştik. Ondan sonraki birkaç gün daha giderek şirket e, ciddi bir satışa geçti. E, ölçeklendirme yaptırdığımız zaman zirve noktasından alan bir vatandaş e, yaklaşık yüzde altmış dörtlük bir kayba uğramış ve şu anki durumda ise yaklaşık yüzde elli dokuz, yüzde altmışlık bir kaybı yaşamış durumda. Yani yüz bin T L yatıran bir vatandaş şu anda e, kırk bin T L ile işlem görmekte. E, peki bu neden oluyor? Öncelikle şunu belirtmek lazım ki şirketleri biz her zaman temeline göre analiz ediyoruz. E, teknik yapısı oldukça iyi görünse dahi eğer ki spekçi kağıdı ya da tahtacı kağıdı değilse, tahtacı o hisseyi yukarı taşımayacaksa e, ona karşı önlemimizi alıyoruz. Her zaman bu şekilde kendimizi koruma altına almalıyız ki e, yatırımlarımız heba olmasın. Bakın burada çok ciddi bir rally var arkadaşlar. Yaklaşık yine ölçeklendirme yapacak olursak e, yüzde bin üç yüz seksen beş. Şimdi bu kadar yüksek bir getiriyi bu kadar kısa vadede kazanan bir yatırımcı ne yapacak? Hisseyi biraz daha yukarı taşıdıktan sonra bu malı birilerine satmak zorunda, öyle değil mi? Siz de ne yapıyorsunuz? Buralarda giriyorsunuz ve sizler girdikçe burada malı yukarı taşıyan, bakın şurada bir, iki, üç, dört, beş tane tavan yaptıran, yine bakın burada bir iki gün tavan serisine bağlayıp malı yukarıya hızlı bir şekilde satan vatandaş burada da yine sizler aldıkça malı elinden çıkartıyor. Ve yine bakın burada ne yapmış? Şöyle bir kırılım yaptırdığını düşünecek olursak şu noktada burada da güzel bir onay var görmüş olduğunuz gibi. Yine burada gel gel yapıyor. Malı tekrardan alır gibi yapıyor. Ancak e, bu bir satış hazırlığı arkadaşlar ve yine görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü tepkilerle malı elinden çıkartmaya devam ediyor. Biz ne yapacağız? Ne demiştik? E, şu kısımlarda hedef fiyatı vermiştik. Sonrasında şu alanlarda çok pahalı olduğunu belirtmiştik. E, ve şimdi tekrardan bu hisse için e, alım pozisyonu oluşmuş mu oluşmamış mı buna bakalım. Öncelikle kendimizi biraz geri çekelim.
Bir kanal oluşturalım. Önce teknik bakalım, sonra I S O sıfır altı Pro ile beraber bu şirketin temelini inceleyelim arkadaşlar. Temel ve teknik bizler için e, vazgeçilmez bir unsur diyebiliriz. Tam olarak birleştirdiğimiz zaman şu şekilde. Bakın ne oluyor. Şunu da biraz daha yukarı yaptırdığım, yaptığımda karşımıza şöyle bir grafik çıkacak. Daha doğrusu bir regresyon kanalı. E, bu regresyon kanalını neye göre oluşturduk? Alttaki destek noktalarına bakın. Birinci temas, ikinci temas diye gidiyor. Ve regresyon kanalının orta bandına baktığımız zaman yine bakın burada temas, temas, temasları görebiliyoruz. Dolayısıyla bu bizim için e, sağlam, doğru bir e, regresyon kanalı diyebiliriz. Kanalın üst bandında ise bakın şu nokta zirve noktası ve bu nokta bir destek noktası. Yani burada kırılım geldikten sonra e, bir throwback, retest ya da onaya ya da pullback'e geldiğini görebiliyoruz. Bu noktadan aşağı e, yani birinci regresyon kanalına sarkmamış olduğunu görebiliyoruz. Bizim için burası çok kıymetli bir e, destek noktası. Peki biz bu destek noktasını e, nerede görebiliriz bundan sonraki süreçte? Hemen e, bu regresyon kanalımızı kopyalayalım. Yukarı doğru taşıyalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz yakınlaştıralım. Ee, yine bu nokta zirve ve destek noktası. İkinci regresyon kanalı zaten e, burada bir tsunami olmuş diyebiliriz. Yani kanaldan taşmış ama sonrasında tabii ki sert satışla aşağı geliyor ve kanala tekrar giriyor. Buradaki durumu biz yine şu alanda yaşayabiliriz. Hatta bunu şu şekilde daire içine alalım, daha net olsun. Şu bölüm bizler için çok kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Öyle ki şirket e, pahalı mı değil mi ona da bakacağız. Ancak her halükarda bakın e, zirve, temas, temas, temas ve temas. Ne olursa olsun bu kırmızı e, düşen eğri kırılamamış ve bundan sonra kırılımla birlikte yukarı doğru ivmelenme gelecektir. Ancak öncelikle ne olursa olsun bu hattın kırılması lazım. Yani kırmızının üstünde fiyat kapanışı görmemiz lazım ki bu hisseye gönül rahatlığıyla girebilelim. Peki bu süreç nereye kadar devam edebilir? Burada belirttiğim gibi yine bu yeşil alana kadar devam edebilir. Tarih vermek gerekirse de on bir Ağustos iki bin yirmi beş ile Kasım iki bin yirmi beş aralarını, aralığını bize işaret etmekte arkadaşlar. Ee, bunu bir de projeksiyon indikatörümüz, indikatörümüzle incelediğimizde ise bakın buradaki bir e, yatay hareketin devam etme olasılığını ve yaklaşık olarak otuz Ekim tarihinde e, bir kırılım gelme olasılığını görebiliyoruz. Şimdi isterseniz hemen temel Analize geçelim. İzo sıfır altı ile S A S A'yı temel manada inceleyelim. Şirket gördüğünüz gibi yaklaşık yüz seksen üç milyar piyasa değerine sahip. Öz kaynakları ise yüz sekiz milyar. Total varlığına baktığımızda ise yaklaşık olarak iki yüz yirmi üç milyar T L'lik bir yatırımının, bir aktifinin olduğunu görebiliyoruz. Ancak şirketin daha önce yapmış olduğu o büyük yatırımlar neticesinde doksan altı milyar T L'lik bir borcunun olduğunu ve kaldıraç oranının, yani borç bölü FAVÖK diye tabir ettiğimiz kaldıraç oranının sekiz nokta altı ile oldukça yüksek olduğunu, negatif olduğunu söyleyebiliriz. Keza şirketin karlılık oranlarına baktığımız zaman da iki bin yirmi üç on iki aylık bilanço döneminde yirmi milyar T L ile zirve gördüğünü ve sonrasında on milyar T L, üç milyar T L ve yine üç buçuk milyar T L ile son çeyreği kapattığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu çeyrekte yine yirmi milyar T L üzerine bir kar gelmesi durumunda şirkette hareketlenmeler olabilir. Ancak yirmi milyar T L'nin altında bir kar gelirse buradaki e, olasılığımız, anlatmış olduğumuz olasılığımız, yani fiyat hareketinin yataya bağlanma durumu yine e, sürmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Ancak ciddi manada e, iki bin yirmi dört on iki aylık bilançoda kar gelirse tabii ki buradaki e, kırmızı eğriyi daha hızlı bir şekilde kırma potansiyeli de yükselecektir. Şirketin e, defter değerini aslında iki T L olarak görüyoruz. Şu anda dört T L halen esasında bakılırsa piyasa değeri defter değeri anlamında şirket pahalı. E, piyasa değeri defter değeri değerlemesine baktığımız zaman e, şu anda ederinde olduğunu görebiliyoruz ama defter değeri anlamında iki T L'lik bir e, fiyat belirlemiş İzo sıfır altı bizlere, bu nedenle temkinli olmakta fayda var. Şirketin tarihsel ortalamana göre incelediğimizde ise piyasa değeri defter değerinin e, yaklaşık on T L ile e, yaklaşık yüzde yüz altmışlık bir potansiyele sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şirket e, görmüş olduğunuz gibi yatırım harcamalarına baktığımızda her çeyrek yaklaşık e, yedi sekiz milyar T L'lik bir harcama yapmış. Bu nedenle borç yüksek. yüksek. E, şimdi bu e, şirketin yapmış olduğu yatırımlar sonucunda e, üretime geçerek ve bu ürettiği malı da satarak e, kâra geçmesi sonucu e, karları elde ettiğini düşünecek olursak e, şirketin yukarı yönlü ataklar e, getireceğini, e, piyasa değerinin yükseleceğini söyleyebiliriz. Ancak her ne olursa olsun bu kırmızı düşen eğrimiz kırılmadan hisseye giriş yapmak oldukça mantıksız olur. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar.